All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde lakabı Feed Hero'su olarak kalmış bir büyücü Nana var. Bugün Feed olmayan Nana oynayacağız orta koridorda. Gerçekten oynayacağız abi çünkü etki koyabileceğime inanıyorum. Çünkü gerçekten koyabiliyor. Kedisi olsun, stun olsun falan. Rahat minyon tutuyor. Adam kesiyor. Böyle hani W'su bile yetebiliyor. Çok oynayan, hani oynayana gerçekten güzel bir karakter. Hani bu hero'yu alıp feedledikleri için adı Feed Hero'su kaldı. Nana alınca artık herkes feed olarak bakıyor. Oynasa oynamasa bile. Yani gerçekten şu hero ile adam mesela diyelim yerel kasmış. Adam yerel atıyor. Millet main almıyor. Nana görenler main almıyor. Gerçek Nana oyuncularına buradan bir e, üzgünlük belirtiyorum. Şimdi biz Nana'mızı oynayacağız abi. Şöyle zarif taşla bir başlayalım. Mana sıkıntısı çekmemek için. Q başladım. Bayağı bir kanser etmeyi planlıyorum ya. Zask var. Okey. Şunun bacağını kessek güzel XP ve altın veriyor ama. Onu niye alıyorsun? 2 olacağım abi ya. Şunu bari çarpla. Biz mi aldık? Tamam tamam, gitme. Şunun böceğine bak. Vur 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 vur. XP alacağız. Vur. Çok aldık mı? Alamadık. Böceği aslında çok uzağa değil de kendi dibinize de atabilirsiniz. Hani adam size saldırırsa direkt kediye dönüşsün diye. Böyle uzağa da atabilirsiniz. Kendi içinize de atabilirsiniz. Yani sırf o kediyi almaları bile tilt yani. Adam ileride uğraşmasın diye gidip bilerek kediyi alıyor. Ondan sonra dönüşüyor. Ve çok can sıkıcı bir şey durum. Ha, bu sefer aldım altından. <laughs> Bak nasıl gidiyor. Çok iyi çok iyi. 4 olacağız birazdan, az kaldı. O minyonu almasa 4'tüm şu an. 4'üm. Kediyi yerse devam ederim. Etmeyeceğim. Oo, flashlamam lazım. Açıkta oynuyor ya. Tutsak ultiyi vereceğim de tutamıyoruz ki.
Abi Nana'nın hasarı birazcık orta ve late oyunda çıkıyor. Erken oyunda fazla bir hasar yok söyleyeyim. Şöyle yine kedimizi atalım. Lancelot şu an oynayamaz çünkü direkt kediye dönüşecek. Bak gördünüz değil mi? Çok iyi bir şey. Normalde mesela ben oynamaya çalışırdı. Kaçma yeteneği yok. Aa çok hızlı ya. Ultim tutmadı. Gus ne yapıyorsun Gus? Of. Bir base atacağım. Oyun çok hızlı geçmiyor. Hatta yavaş geçiyor. Bizim takımın farmı düşük. Bayağı düşük. Özellikle ormancımız Saber'mış. Ve Hero deniyor. Dur bakalım. Bir esaret almam lazım. Ruby var. Şöyle ilk item şunu tamamlamak istemiyorum ya. Önce şunu bir tamamlayayım. Şuradan görüş alabilirsiniz. Bak mesela görüşünü alıyorum. Çaldı ama görüşünü aldı mı bilmiyor. Verdim ultiyi. Çok iyi. Tamam ben de kedi yapacağım. Devam et. Devam et. Kedi oldu. Kesersin. Bir düz vuruş. Bir düz vuruş. Çok iyi. Tamam ölsen bile adamın shutdown'ını aldın. O da senden aldı. Abi şu Lancelot'un kılıcını Fanny'nin halatı sanıyorum ya. Buradan öyle gözüküyor. Nasıl geliyor bak nasıl geliyor. Sen bir kedi ol bakayım. Ay nereye attı ya? Allah'ım. Abi otomatik basmadım mı ben? Oğlum çok kanser lan. Franco tutuyor ben kedi yapıyorum falan. Hani acayip iyi. Daha hasarımız çıkmıyor. İtemleri bir bitirelim. Asıl o zaman zevkli olmaya başlayacak. Şöyle yine görüş alabiliriz çalıdan. Granger ne alemde? Girdi ambleme baksanıza Granger'ın. İlk item de 7 deniz alıyor. Allah'ım akla bak. Yok. 7 deniz almıyormuş pardon. Dur geldim oraya. Düzgün bir yerden gelmem lazım. Verdim ultiyi. Çok iyi yediler. O da yedi. Lan be canına bak. Çeker misin? Hadi oğlum. Dojladı. Yapacak bir şey yok. Tam midi tutalım midi. Kolam oğlum daha yeter geri çekil. Öleceksin orada ya. Yani değmedi Franco. Gerek yoktu.
Job birazdan bitecek. Ya Franco salak mısın ya? Ben de verdim ultiyi. Verdim ultiyi, 7 stun'ı. Devam, azıcık bir destek yok mu? Çok iyi. Job da bitti. Şimdi şunu alabilirim artık. Bakayım bekleme sürem kaç? Abi bekleme sürem de çok iyi değil ya. Kitap alasım var biliyorsunuz mu ama bilmiyorum. Neyse ya, tamam, normal itemleri çıkalım, base atarız olmaz. Lancelot'un hasara bak. Verdim ultiyi. Kötü mü verdim? Evet, kötü attık ultiyi de. Tuttu. Çok iyi. Öldü. Kedi attım. Yedi onu. Bir de Q'yu yedi, çok güzel. Dur, Lancelot'a dikkat. Şöyle dibimize koydum. Aa, daha ilk kez öldük. Pasifimizi daha yeni çalıştırdık. Dur Zaska ölmeyelim. Şu böceğini bir keselim. O Franco çok gereksiz bir insan ya. Şunu bir susturayım bakayım. Farmım en çok farm bende. Ama işte iyi değil bu. Ya ben oyunu tutmasına tutarım da karşının farmları iyi ya. Daha bu bittikten sonra esaret almam lazım bir de. Ruby var. Ah, flash'ımı boşuna attım ya. Abi Lancelot çok vuruyor ya. Adam ilkten bitirmiş. Acayip uykum geldi ya. Mid de düşmüş. Güzel. Şimdi bunu bitireceğiz. Arkasına bir tane parlayan asa alırsak hasar o zaman çıkmaya başlayabilir.
Tuttum. Çok güzel. Base atayım. Pasifim gelecek birazdan. Dikkatli olmam lazım. Abi bunu keseriz ya. Bir kediyi yerse yatar aşağıya. Şu chat'i kapasam mı, ne yapsam ya? Pasifim var, pasifim var. Ölmeyeyim. Cık, pasif gitti ya. Yedi onu. Oy, hasara bak be, çok iyi. Tamam, hasar oturmaya başladı abi. Yalnız pasif daha yeni gelmişti ya. Geldiği gibi gitti. Kedim yok. Şöyle şuraya bir görüş atayım. Bak kovalama, ölecek yine bak. Ya ultiyi attım zaten, çok geç gelmiyor. 20-25 saniye çok fazla bir zaman değil diyecektim de adam da flash'ımı aldı ya. Kötü oynuyorlar ya. Hiç minyon hani kazanmak için oynamıyorlar hiçbiri. Flash'ı gitti, o da iyi. Tam yedi o kediyi ama ultim yok. Ultim yok. Öl artık be. Şuraya bu ulti atıp base atacağım. Tamamdır. Okey, şimdi parlayan asa alayım. Parlayan asayı seviyorum. Hasarı eksik kalırsa tamamlıyor. Lord'u tutarız ya, bilmiyorum. Tutar gibiyiz. Granger'a baksanıza, 1-5-3. Öleceğiniz Lord geliyor abi, Lord ya. Allah aşkına azıcık hani mantık kurarak oynasa. Lan ne oluyor, ekran gitti. Mantık kurarak oynasalar böyle olmayacak zaten.
Bak şu an tutmamız gereken bir lord var. Ya bunlar kazanmayı hak etmiyor zaten. Yani biri kaybetseler okey yani. Ölsem direkt oyun bitecek bu arada. Verdim oraya ultiyi. Güzel. Yalnız iyi tuttu. Pasifimi aldı ya. Flash'ım da pasifim de gitti. Oyun bitmesin ya. Vurduğu hasarı gördünüz mü? Adam bir düz vuruşla kaç vurdu ya? Bir düz vuruş. Baksanıza. Ulan bu 7 deniz nasıl bir skill kadar vuruyor ya? Ulan skill 1200 vurmuş, 7 deniz 900 vurmuş. Ne yapayım ki ya? Ne yapayım yani? Adam akıllı oynamak istedim. Vallahi elimden gelen bu, yapabileceğim bir şey yok. Daha güzel bir oyun izlettirmek isterdim ama gerçekten uykum geldi. Saat geç oluyor ve normalde bu saatlerde yatmıyorum da benim erken yattım ya şey. Uyudum kalktım falan işte bir bozuldu düzen, yine bir şeyler oldu falan filan. Uykum geldi, o yüzden maalesef bunu atmak zorundayım. Umarım izlerken keyif almıştırsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Mid isteyen bir arkadaş vardı. O yüzden zaten büyücü çekmek istedim. Onun için de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.